Merhaba Mirket Bey. Gösterileriniz bir harikaydı. Herkes size bayıldı. Siz ne hissediyorsunuz?
Yani atom parçalasam bu kadar mutlu olmazdım. Ben de onlara bayıldım. Bizimle birlikte her olaya katıldılar. Kimyamız muhteşemdi. Zaten kimyadan da çok iyi anlarım.
Oyununuz o kadar ses getirdi ki şöhretiniz İstanbul'dan taştı. Diğer şehirler de sizleri görmek istiyor. Bir turne güzel olmaz mı?
Harika olur tabii ki. Bence bütün Anadolu'yu gezmeliyiz. Ülkemizi çok merak ediyorum. Oradaki çocuklarla da tanışmayı çok isterim. Hem belki orada yeni maceralar da yaşarız. Biliyorsunuz maceraya bayılırım.
Necati Bey, şimdi size geldik. Siz nesiniz öyle? Yıkıp geçiyorsunuz ortalığı. Çocuklar zaten size bayılıyor. Anne ve babaları da ayrı bir hasta olmuş size. Bu sevgiyi nasıl açıklayacaksınız?
Efendim kendimi övmeyi hiç sevmem ama bence muhteşem biriyim. Komiyim, yakışıklıyım, geniş görüşlüyüm. Ben bile kendime bayılıyorum. Ben bir dünya starıyım. Ayrıca çok da mütevazıyım. Kendimden bahsetmeyi hiç mi hiç sevmem. Herkes beni anlasın yeter.
Peki çocuklara söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Gösterilerimizde hepsine hayran kaldım. Bütün macera boyunca bizlere yardım ettiler. Nerede başımız sıkışsa bizi kurtardılar. Hepsi birer kahramandılar.
Maceraya hazır, korkusuz diğer çocukları da yanımızda görmek isteriz. Umarız onlar da bizi görmeye gelir.
Peki sizinle iletişime geçmek isteyenler ne yapmalılar?
Oo, bu çok önemli. Bilet X'e ya da B K M'ye bakabilirler. Kime sorsan gösterirler. Beni de görmemeleri imkansız zaten. Baksana şu kulaklara. <laughs>
Hepinize teşekkür ederim. Yolunuz açık olsun.